Konya'nın turizmden aldığı payı geliştirmek için önemli çabalar yürütüyoruz. Özellikle Hazreti Mevlana için Konya'ya gelen insanların Konya'da konaklama sürelerini arttırmaları, geçirecekleri zamanı arttırmaları, böylece Konya ekonomisine ciddi bir katkı sağlamalarını hedefliyoruz. Bu manada Çatalhöyük önemli turizm alanlarımızdan birisi. Ee, UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde olan Çatalhöyük bu manada Konya'mızdaki tek varlık. Ee, Buranın tekrar canlanması, özellikle gelen turistlerin burada karşılama alanıyla ilgili sorunların çözülmesiyle ilgili önemli bir adım attık. Geçtiğimiz aylarda Kültür Bakanımızın katılımıyla karşılama merkezimizin temelini atmıştık. Şu anda inşaatımız hızla devam ediyor. dört bin metrekarelik alanda gelen ziyaretçilerin tüm ihtiyaçlarının karşılanabildiği kafeteryaların ve özellikle sergi alanlarının olduğu Türkiye'ye örnek bir iş yapıyoruz. Tamamen ahşaptan yaptığımız bu bina Türkiye'deki en önemli karşılama merkezlerinden birisi olacak. Çatalhöyük'ün varlığına yakışır bir iş ortaya koymaya çalışıyoruz. İnşallah yıl sonuna tamamlayıp gelen ziyaretçilerimizin hizmetini açmayı planlıyoruz. Böylece Çatalhöyük de Konya'nın önemli turizm alanlarından birisi haline gelecek. Çumra'mıza, Konya'mıza hayırlı olsun. Bu projede KOP'un da mali katkısını kullanıyoruz. Yaklaşık on iki milyon liralık KOP Desteği bu projede kullanılmış oldu. Konya Ovası projesi de Konya'mızda yapılan tüm işlerde bize partnerlik yapıyor. Konya'mızın gelişmesi için birlikte önemli adımlar atıyoruz. Çatalhöyük Karşılama Merkezi de bu manada önemli bir birlikte çalışma örneği oldu.